Merhabalar efendim. Taht sana kalacak Çelebi Mehmet. Yıldırım Bayezid Han vefat edince bir belirsizlik oldu onun ardından. Şöyle ki, taht kime kaldı acaba? Oğlu Çelebi Mehmet Molla Ali'yi çağırıp dedi ki, malum pederimiz vefat etti. Kardeşlerim Musa ve İsa Çelebiler de tahta geçmek isteyebilir. Doğrudur. Gel ikimiz de tahtu taca rağbet etmeyelim. Allah için hacca gidelim. Bu duygular içinde uyuyup rüya gördü. Baktı ki dedeleri Murat Hüdavendigar yanında, Emir Sultan da var. Bu büyük veli kendisini çağırdı, bir kılıç verdi eline. Bir de eğerlenmiş at. Peşinden dinle evlat buyurdu. Babandan sonra taht sana kalacak. Haydi kılıcını kuşan, dini devlet hizmet bekliyor. Ve uyandı, koştu Molla Ali'ye. Rüyayı anlattı, sordu, nedir bunun tabiri? Tabiri şudur ki sen yakında padişah olursun. Gerçekten de öyle oldu. Çelebi Mehmet tahta oturdu efendim. Yine İznik'te metfun bir veli vardı. Eşrefoğlu Abdullah. Bu zat bir gün Bursa'ya gitti. Ancak Emir Sultan'ın kabrini ziyaret edemeden İznik'e tekrar döndü. Çok da üzüldü. Yolda İbrahim Paşa'ya rastladı ve sordu. Yolculuk Bursa'ya mı paşam? Evet, öyleyse sizden bir ricam olur mu? Emriniz olur dedi. Estağfurullah. Emir Sultan'ı ziyaret ederseniz size Eşrefoğlu'nun selamları var der misiniz? Tabii dedi, baş üstüne. Ve ayrıldı, Bursa'ya vardı. İlk gün Emir Sultan'ın kabrini ziyaret etti. Mübarek ruhlarda da Fatihaları okudu. Eşrefoğlu'nun size selamı var diye arz etti. Kabri şeriften bir ses geldi. Ve aleyküm selam. Ama öyle heybetliydi ki paşa duygulandı ve bayıldı. Akşama doğru ayılabildi ancak efendim. Fi emanillah.